Tak tak tak.
Buyurun.
Merhabalar efendim. Beni Danimarka kralı yolladı buraya. Ben rüyamda Bohemia kralını gördüm dedi. Jean, Jean de Luxemburg'u gördüm dedi.
Ha, ben size beş altın takdim edeyim. Ee, ama
Hadi onu bir on yapalım. Ben burada ben burada sizi tüm diyarı öveyim. Beton yetmez diyeyim. on altın yapalım biz onu.
tamam. Ee, bu haberle gidin, Milan'a gidin. Deyin ki arkasından konuştuğunuz o Bohemia kralı validenize iyi uykular diliyor. Bu gece huzurlu uyusun deyin ona.
on beş yapalım, ben onu daha da ağır yapayım.
on beş altın verirsem Milan dükünün annesinin resmini çiziyorsun.
Bak.
Bana getiriyorsun sonra.
Tamam.
Ama kabartmalı yap.
Resmi kabartmalı.
Ben göremiyorum çünkü. Kabartmalı yap.
Kabartmalı tamam tamam.
Aynen. Tamam canım.
Abartma mı? Kabartması abartmalı mı olsun?
Abartmalı olsun. Sert basacağım çünkü.
Tamam. <laughs>
<laughs> Sert dokunacağım. Var.
Alın kabartmalı resim.
Şimdi bakıyorum. Evet. E, taş bir odada taş kabartmalarını görüyorum.
Sanatsal özgürlüğümü
Hissediyorum. Evet, yatağa doğru gidiyorum. Aman Allah'ım.
yata yatan evet efendim.
Buradaki figür Milan dükünün annesi mi? Aman Allah'ım.
Evet efendim.
Senden bir ricam olacak. Duvara arkaya asar mısınız?
Asayım hemen, alayım şöyle şu kabartmayı.
Evet. Evet.
Ee, tamam astım, tamam olmuştur. Oldu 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 tamam, iyi oldu.
Duvara dokunuyor. Harika oldu. Ha, gerçekten sanatsal.
Harika. Harika.
Gerçekten sanatsal.